Bir kimse ben peygamberlerin tamamına iman ediyorum dese, onların hiçbirisini inkar etmese mümin olur. Fakat ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra da peygamber geleceğine inanıyorum dese, aslında o peygamberlerle ilgili bir inkar içinde olmadığı halde kafir olur. İşte Kadıyaniler böyledir. Efendimiz'den sonra peygamber olarak gönderildiğini iddia edenler ve onlara inananların tamamı böyledir. İşte bugün İskender Evrenasoğlu böyledir. Edip Yüksel'in peygamber olarak iman ettiği zat öyledir. Ona inananlar öyledir. Bunların hepsi kafirdir. Çünkü peygambere iman dediğimiz şeyin olmazsa olmazları var. Bu peygambere imanla sınırlı değildir. Bütün itikadi hususlarla ilgilidir, iman umdeleriyle ilgilidir. Bunlara iman etmek aynı zamanda bunların olmazsa olmazlarına da iman etmek lazım. İşte biz bunlara zarurat-ı diniye diyoruz. Bu son derece önemlidir bu kavram. Zarurat-ı diniye son derece önemlidir. Dinden olduğu zaruretle sabit olan hususlar. Türkçesi böyle. Dolayısıyla ben amentüye iman ettim ama dinden olduğu zaruretle sabit olan hususlardan birisinde sürçtüm, birisinde Allah korusun yoldan çıktım. Bu küfürdür.